Evet sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi Terazi burcunun Ağustos ayında ne yaşayacağına bakacağız. Evet, bakalım terazi burçları Ağustos ayında ne yaşayacaklar? Ee, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Ee, kanalıma abone olup e, zil butonuna basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. E, ayrıca e, beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. E, bu arada nasılsınız? İyisinizdir inşallah. E, beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Allah'a şükür. Evet, bakalım terazi burçları Ağustos ayında ne yaşayacak? Evet. Umarım herkes çok iyi şeyler yaşar. Güzellikler herkesin olur. Allah herkese yardım etsin. Bir kenarda da bana yardım etsin. Dualarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Evet, açıyorum. Evet terazi burçları. Bir teklif alıyorsunuz. Ee, bu evlenme teklifi de olabilir, iş teklifi de olabilir. Bekarsanız evlenme teklifi, iş bekliyorsanız iş teklifi. Yani biriyle aranızda sorun varsa barışma teklifi. Güzel bir teklif bekliyor sizi. Evet. Ee, ama siz istemiyorsunuz bu teklifi. Ee, sanki kaçıp gitmek istiyorsunuz ya da kaçırdığınız bir teklif daha önceden. Kaçırdığınız bir teklif geliyor ya da size yapılan e, hillekarlıklar, arkanızdan çevrilen e, entrikalar olabilir. Bu kart onu da ifade ediyor. Kılıçların yedilisi. Bakın ihanet kartıdır. E, alıp kaçırılma, e, elinizden giden bir şeyler, e, bu imkanlar olabilir. Sizden gizlenmiş, saklanmış olabilir bir şeyler. Evet, bakın ihanet. Hiç beğenmedim bu kartları. E, bu da arkanızdan söylenmiş sözler, çevrilmiş dümenler, e, belki kalbinizi kıran bir şeyler var. E, üzmüş sizi.
Şu an beklemedesiniz. Ee, belki de e, uygun zamanın gelmesini bekliyorsunuz. Ee, Bir yatak var. Tatilde olabilirsiniz. Tatil düşünceniz olabilir. Bir ara vermeyi, bir tatil yapmayı düşünebilirsiniz. Ee, bir bekleme dönemine girmişsiniz. Ee, evet, içinize çekilmişsiniz. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Ermiş kartı çıktı. Bu içe çekilmedir, yalnızlıktır, dua etmektir, meditasyon yapmaktır. Ee, ilahiden gelecek olan e, işaretleri e, e, temsil eder, ifade eder bu kart. E, İlahiden size bir ışık tutuluyor, size bir mesaj veriliyor. O mesajı duymanız için de içinize çekilmeniz gerekiyor. E, kayıplarınız var. Bir kayıp yaşamışsınız. Buna çok üzülmüşsünüz. Ee, ama şu an e, önünüzdekilerine o kadar odaklanmışsınız ki arkanızdaki fırsatları görmüyorsunuz. Aslında bakın arkanızda fırsat var. E, gözlerinizi kapatmışsınız. E, yasa bürünmüşsünüz. Diyor ki aç gözlerini, dön arkanı, kaybetmediklerim var. Evet, e, bu kartta onu ifade ediyor. Hızlı gelen haberler, birçok haber. Bakın e, değneklerin sekizlisi, bu çok çabuk gelen haber, gerçekleşecek olaylar anlamına gelir. E, beklediğiniz haber geliyor çünkü ilk kartınız teklifti, değil mi? Ne dedim size? Bir teklifiniz var, ya barışma teklifi, ya iş teklifi, ya aşk teklifi. E, bir teklifiniz var. Evet, yıldızınız bir hayli parlayacak. E, ne sorununuz varsa düzelecek. Bakın, yıldız gibi parlıyorsunuz. E, parlayacaksınız, öyle bir döneme giriyorsunuz. Belki de Temmuz'un yirmi dördü yirmi beşinden sonra çok güzel bir dönem başlıyor. Herkes için bu dönem başlıyor. Anneciğim, bir tanem, e, kuşum da eşlik ediyor bana. Evet, e, ya böyle bir insansınız ya da e, böyle bir insan hayatınızda rol oynayacak. Değnek kralı. E, sizler e, hava burcusunuz. Yanlış bir şey söylemeyeyim. E, bakalım.
Evet. Evet, teraziler hava burcu. Ama bu, bu, bu değnekler, bu ateş burcundan biri. Bir, böyle bir insan hayatınızda rol oynayacak. Ya böyle bir insanı özlüyorsunuz çünkü özlem çekiyorsunuz. Geçmişte bıraktığınız şeyleri özlüyorsunuz bu ara. Olabilir. Ee, geçmiş anılar, çocukluk anıları, özlem duyduğunuz anılarınız var. Geride bıraktığınız insanlar var. Ee, şu ara e, sanki böyle bir devredesiniz. Ee, bakalım Sihirbaz tarotumuz ne diyor bize? Bu kartların üstüne. Evet. Evet. Evet, e, evet. Tılsımların şövalyesi. Çok sağlam bir teklif alacaksınız. Belki parayla ilgili e, çok sağlam e, toprak enerjisi olan bir teklif bu. E, bir haber size geliyor. E, burada kupaların prensi çıkmış. Burada da tılsımların şövalyesi. Yani e, çok sağlam bir ilişki ya da çok sağlam bir başlangıç yapacaksınız. Evet, kaçırdığınız bir fırsat size tekrar sunuluyor. Terazi burcu. Bakın, daha önce kaçmış, elinizden alınmış, bin bir dümenle sizden çalınmış bir fırsat kendiliğinden tekrar size geliyor. Yani ilahi güç size bu fırsatı tekrar veriyor. Çünkü değneklerin ası çıktı ve çok hızlı bir şekilde gelecek bu. Ee, siz yapılan e, ihanetlere e, ya da arkanızdan çevrilen e, şeylere, sevgisiz, ilgisizlik var burada. E, sanki tılsımların e, beşlisi bir kriz, para konusunda bir kriz de olabilir. Bu sevgi konusunda, ilişki konusunda da olabilir. Çünkü kendinizi çok e, Çaresiz hissediyorsunuz. Böyle bir dönemde olma ihtimaliniz var. Ee, belki yapılan bu hainlikten dolayı bu tavrı takınıyorsunuz. Ee, kader çarkı çıktı. Beklemedesiniz. Yani artık kaderin değişmesini istiyorsunuz. Ya da sizin kaderinizin değişme zamanı gelmiş. Çark artık e, sizin istediğiniz yönde dönecek gibi görünüyor. E, beklemedesiniz çünkü zamanı gelince kalkacaksınız. Evet, ermiş kartın üstüne bakalım ne geliyor. Evet, kupa, kupa kralı geliyor. Kesinlikle terazi burçları. Beklediğiniz bir teklif varsa, iş konusu, aşk konusu, bir teklif alıyor, al, alıyorsunuz. Kupa kralı, yani su enerjisi olan bir burç bu kupa kralı. Yani siz erkek olabilirsiniz. Böyle bir kişiden size arkadaşlık teklifi gelebilir, bayandan böyle bir iş teklifi alabilirsiniz. Onu kendiniz yorun artık. Tekrar ermiş kartı çıktı. Kaybettikleriniz vardı. Burada odaklanmış yas tutuyorsunuz, ağlıyorsunuz. Ermiş kartı iki tane yan yana geldi. Meditasyon yapmanız lazım. Dua etmeniz gerekiyor. İçinize çekilmeniz ve bir süre dua etmeniz gerekiyor. Çünkü ilahiden size işaretler var. İlahiden size haberler var. İlahi güç size destek olacak diyorum. Bakın, beklediğiniz yardım geliyor. Tılsımların altılısı. Çok hızlı bir şekilde dedim. Bu her neyse. Ne konuda bekliyorsanız. Yani okulu bitirmiş olabilirsiniz. Kariyer anlamında olabilir. İş anlamında olabilir. İlişki anlamında olabilir. Bir yardım. Ya siz beklediğiniz paralar var, ya siz yardım etmek istiyorsunuz gelecek olan haberden sonra böyle bir niyetiniz var. Her neyse gerçekleşiyor diyorum. Ee, aşıklar çıkmış. Eğer bekarsanız aradığınız aşkı bulacaksınız. Yıldızınız çok parlak ve şanslı bir döneme giriyorsunuz. Ruh eşinizi bulabilirsiniz. Belki uzun zamandır, yıllardır beklediğiniz bir ruh eşiniz vardı. Böyle bir insanın karşınıza çıkmasını bekliyordunuz. Kesinlikle böyle bir çıkış var, böyle bir başlangıç var. Ee, sağlıkta bir sorununuz varsa sağlığınız mükemmel olacak. Ee, iyileşeceksiniz. Eğer değilse de ilişkilerinizde kesinlikle bir düzelme var. Ee, iş ilişkisi, aşk ilişkisi. Evet, e, değnek kralı dedik. Değnek kralı. İki tane değnek kralı üst üste çıktı.
Ya böyle bir insan karşınıza çıkıyor ya da siz böyle biriyseniz bir an önce her şeyin olmasını istiyorsunuz, acele ediyorsunuz. Çünkü değnek kralı ateşli yapıda bir insan, her şeyin çabuk olmasını istiyor, enerji dolu bir insan. Belki siz böylesiniz bilemiyorum ya da böyle bir insan hayatınıza girecek. Evet, hayaller kuruyorsunuz dedim. Özlem duyuyorsunuz. E, tılsımların yedilisi. Şu an beklemedesiniz. Evet, hayatınızda bir bekleme dönemi var. Belki uzun zamandır beklediniz. E, elinizdekiler yetmiyor niyetinizi gerçekleştirmeniz için. E, ama diyorum ki sürpriz var hayatınızda, yeni şeyler var, e, özlediğiniz şeyler gerçekleşecek. Belki güzel bir şeyler hayal ediyorsunuz. Ee, çok güzellikler gelecek diyorum. Evet. Bir de melek tarot kartlarımıza soralım bakalım. O ne diyecek? Ee, teraziler için. Evet, teraziler dengeli burçtur. Denge burcudur. Evet. Bakalım terazi burçlarına ne diyecek melek tarot kartlarımız? Evet. Kutlama çıktı. Bakın e, Barış, e, ne dedim size, bir teklifiniz var. E, Tılsımlar Şövalyesi, yani çok e, sağlam bir e, teklif alıyorsunuz ve çok sevineceksiniz. Kutlamanız var. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, e, daha çok eğlenme ihtiyacı. E, yani bir düğün daveti alabilirsiniz, düğüne gidebilirsiniz, bir nişana gidebilirsiniz. Belki böyle bir e, organizasyon var. Ya da hayatınızda bir başlangıç yapıyorsunuz. Hem sağlam bir başlangıç ve hızlı bir şekilde gerçekleşiyor dedim. Ama kafanız çok karışık. Çok karışık. Yani boşuna karıştırıyorsunuz diyorum. Bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Ee, yapmayın bunu. Ee, kendinizi de hiç yiyip bitirmenize gerek yok. Sizin elinizden alınmış, çalınmış bir şey geri geliyor. Bakın hem de çok hızlı bir şekilde geliyor. Bakalım bu krizinizin üstüne ne çıkacak? Hava dokuzlusu, en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Evet, kendi kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz. İkiz, e, pardon, e, terazi burçları. Oğlum, susar mısın? Lütfen. Sustun sustun, şimdi mi başladın anneciğim? E, uykusuz geceler, huzursuz e, geceler geçirmeyin lütfen. Kendinize e, bunu yapmayın diyorum. Kendi kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz. Bunlara hiç gerek yok. E, kriz var demiştim. Gerçekten bu da e, onu Teyit etti. Üzgün ee, ama gereksiz bu. Evet, kader çarkının üstüne e, hayatınızda bir bitiş var. Artık zamanı gelmiş. Ee, bırakmak, baş melek Azrail, bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Ne dedim? Ee, kader çarkı çıktı burada. Hayatınızın artık dönüşüm, değişim zamanı gelmiş. Beklemedeymişsiniz şimdiye kadar. Ee, ama bu, bu bekleme dönemi bitiyor. Çünkü e, çark sizden yana olumlu bir yöne artık e, dönüyor ve hayatınızı sıfırdan e, başlıyorsunuz ve yönetiyorsunuz diyorum. E, gerçekten ruhsal bir dönüşüm yaşayacaksınız e, ve hayatınıza sıfırdan başlayacaksınız. E, sanki e, küllerinizden yeniden doğacaksınız. Yani öyle bir döneme başlıyorsunuz. Her şey sil baştan. Evet, şurada bir e, kupa kralı vardı ve Aziz, e, toprak üçlüsü, yaratıcılığın gücü, e, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol diyor. Toprak üçlüsü, e, tılsımların üçlüsüne denk geliyor. E, bir sevinç var, bir başlangıç var. Evet, çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Gerçekten. Hani e, su elementi var dedim, toprak e, şey kupaların kralı. Belki e, içgüdüleriniz, altıncı hissiniz çok yüksektir. Şu ara e, duygularınız çok yüksek olabilir, sezgileriniz yüksek olabilir. Bir başlangıç yapacaksınız. Gerçekten çok güzel bir başlangıç. Kariyerinizde bir üst nokta, ilişkinizde bir üst nokta, işinizde bir üst nokta, terfi alabilirsiniz. Çok iyi e, duruma gelebilirsiniz, iyi noktalara gelebilirsiniz. Bu kart onu e, gösteriyor. E, gerçekten e, güzel bir başlangıç. Eğer Şşş! Anneciğim, gerçekten güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. Ee, öyle ki e, bakın e, iki tane ermiş kartı yan yana gelmişti. Burada bir yas durumu vardı, üzülüyordunuz, bitişleriniz vardı ama arkanıza bakıp e, bu yas durumundan çıksanız arkanızda bitmeyen, e, hala e, dolu olan, dökülmeyen kupalarınız var. Duygusal olarak yas durumundasınız. Bu kadar kendinizi sıkmanıza gerek yok. Bakın, yoksa sağlığınız bozulabilir. E, ama e, diyor ki ateş onlusu çıktı. E, bu da bir devrin tamamlanmasıdır. Onlu kartlar e, daima e, Bir devri tamamlar, yeni bir devir açar. Sizde de bu bir devir kapanacak. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et diyor. Hayat dengesini kaybetti. Stresle ilgili sağlık sorunları. Yani e, stresle ilgili sa- sağlık sorunlarınız varsa mutlaka ve mutlaka yardım alın diyor bu kart. Bu konuda uyarıyor. Eğer yardım alırsanız e, bu e, durumu atlatacaksınız. Ki bu durumu atlatmak için gerçekten yardım almanız gerekiyor. Bu yardımı belki dualarla yapacaksınız, meditasyon yapacaksınız, kendinizi arındıracaksınız ya da doktora gideceksiniz ya da başka daha ehli insanlardan akıl alabilirsiniz. Evet, yardımınız var dedim. Hızlı gelen haberleriniz var. Onun üstüne seçiyorum. Kupa dörtlüsü çıktı. Siz şu an olmayacağını düşünüyorsunuz. Kızgın, küs, oturmuşsunuz, bekliyorsunuz. Her şeyin kaçtığını, kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı gözlerinin fırsata aç diyor. Fırsatlara aç. Şurada bir kart çıkmıştı dedim ya, sizden bir şeyler kaçırılmış, onların altına denk geldi. Siz bir şeylerin sizden kaçırıldığını, size hainlik yapıldığını, o yüzden sevgisizlik, ilgisizlik, krizler yaşadığınızı düşünüyorsunuz ve kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Ama diyor ki burada hemen yanının başında bir fırsat var, bu durumdan çık. Yani şuradaki kriz durumundan mutlaka çıkmanız gerekiyor. Çıktığınız an size e, ilahiden bir el uzanacak. Yani hiç bilmediğiniz, görmediğiniz şu an bir fırsat kapınızı çalıyor ki ilk kartınız da bunu e, gerçekten onayladı. Evet, yıldızınız yüksek, aşk kartı çıktı. O toprak kraliçesi, düşünceli, yaratıcı, sıcakkanlı, duyarlı. Ee, belki de çok güzel bir aşk sizin kapınızı çalıyor. Etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş diyor. Ee, gerçekten e, toprak sağlamlıktır. Şşş. Ne oldu annem? Ne oldu? Ee, etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş diyor. Sağlam ilişkiler kuracaksınız. E, terazi burçları sağlam ilişkiler kuracaksınız. Sürekli dil, dilim sürçüyor. Ee, İkizler diyesim geliyor. Ee, terazi burcu. Evet, bir karar kartı, sevgililer kartı, bir karar vereceksiniz. Hayatınızın belki aşkını bulacaksınız ya da öyle bir karar vereceksiniz ki çok sağlam adımlar atacaksınız bu kararda. Ee, çok güzel bir başlangıç, çok güzel bir e, haber sizi bekliyor. E, değneklerin kralı çıktı üst üste iki tane. Evet, bakın. E, kutlama kartı çıktı. Ateş dörtlüsü, değneklerin dörtlüsüne denk geliyor bu kart. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Kesinlikle. Evet, hayatınızda çok güzel bir başlangıç var terazi burçları. Eğer ilişki ise ilişkiniz, bir aşksa aşkınız bir üst noktaya taşınacak. Yani önünüzde bekarsanız evlilik görünüyor ya da ilişkiniz varsa bu ilişkiniz mutlaka bir anlaşmaya, daha üst noktalara gelecek. Evlilikle, nişan, sözle taçlanacak. Böyle bir insan çıkabilir karşınıza. Değnek kralı ateş enerjisinde bir insan karşınıza çıkabilir. Ya da böyle bir insanla bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Bekar olmanız şart değil. Ee, anlaşma yapacak ol, olursunuz. Güzel bir anlaşma ve hızlı, bu yaz aylarında olacak bir anlaşma. Değnekler çünkü ateş enerjisinde, ateşte, güneş, güneşte yaz aylarında olduğuna göre yani önümüzdeki ay içinde bir anlaşma yapıp e, ödülünü de çok iyi alacaksınız diyorum. Çünkü burada ödüllerin karşılığının alınması, ekilenin e, karşılığı, yani hasatın çok bereketli olması anlamına geliyor. Evet, paranız yok, e, bekliyorsunuz, hayaller kuruyorsunuz dedim. Bir uyanış yaşayacaksınız. Evet, hayatınızda bir uyanış var, bir mahkeme.